Sizlere güzel bir film önerimiz var. iki bin beş yılında çekilen Shane Black'in yönettiği Kiss Kiss Bang Bang, aksiyon, komedi ve suç türlerini başarıyla harmanlayan bir film. Bu film, Hollywood'un göz alıcı dünyasını ve suç dolu sokaklarını bir araya getirerek izleyiciyi nefes kesici bir yolculuğa çıkarıyor. Robert Downey Junior, Val Kilmer ve Michelle Monaghan'ın mükemmel performansları filmi izlemeyi adeta bir zevke dönüştürüyor. Bu üçlü komik diyalogları ve beklenmedik gelişmeleriyle sizi güldürürken aynı zamanda sizi merak içinde bırakacak. Bu film, klasik film noir öğelerini modern bir yaklaşımla harmanlayarak izleyicilere sürükleyici bir deneyim sunuyor. Film, sizi cinayet soruşturmaları, esprili diyaloglar ve sıra dışı karakterlerle dolu bir dünyanın içine sürüklüyor. Sıra dışı bir suç komedisi arıyorsanız ve aksiyon dolu bir atmosferde eğlenmek istiyorsanız Kiss Kiss Bang Bang sizi eğlenceye davet ediyor. Şimdiden iyi seyirler. Filmi izlediyseniz yorumlarda buluşalım.